Merhaba, Tuğba Emlak, Hülya Boya Hatipoğlu ben. Dört tane portföy videomuzdan sonra tanışalım, sizlere biraz kendimizi anlatalım istedim. Ee, bizim ofisimiz bin dokuz yüz doksan dört yılından beri hizmet vermekte. Babadan evlada <laughs> geçen ikinci jenerasyonun hizmet verdiği bir kuruluş, bir ofis. Ee, bin dokuz yüz doksan dört yılında Ankara'da daha fazla emlak sektörü tanınmamışken, bu kadar e, fazla ofis hizmet vermiyorken, hele yurt dışından hiçbir firma yokken e, biz hizmet vermeye başladık. Ana hedeflerimizden biri de e, emlak tamamen ya da gayrimenkul tamamen e, yuva, ev, aile, e, insana dayalı bir sektör yani. Ve biz de e, dostluk düsturuyla hareket ederek portföyümüzü bu yönde ilerlettik. E, çalışmalarımızı bu doğrultuda yürüttük. E, şimdi de hala o günlerden gelen portföyümüzle <laughs> ve yeni tanıştığımız sizlerle inşallah daha da ileriye taşıyacağız.